Niye? Benim Türk paramın değeri düştü.
yüz dolar bunun iki buçuk üç lira.
Ha, yüz dolar adam getiriyor euroyu. Bir de ben dışarıdakilerin oy kullanmasını istemiyorum. Dışarıdaki yani dışarıdakinin tuzu kuru. Yani bu Almancının, Almanya'da dışarıda ülkede yaşayan insanların tuzu kuru, anlatabiliyor muyum? Tamam, bizim vatandaşımız ama bizim vatandaşımız ama bizle birlikte yaşamıyor.
yüz euro otuz bin lira yapıyor.
Yani o sıkıntıyı çekmiyor.
Burada orada kullanmasın.
Evet, kullanmasınlar. Yani Türkiye'de yaşamıyorsa kullanmayacak. Kullanmayacak çünkü onların tuzu kuru.
Çünkü biz çekiyoruz.
Çünkü onlar neden kullanıyor? Onların euroları buraya geldiği zaman değerli olsun diye e, habire Tayyip Erdoğan işte e, reis bilmem ne diyor. Ama bu, bu, bu böyle olmamalı. Bu gerçekten böyle olmamalı. Çünkü gel, ha, kader, kaderimizi niye onlar belirliyor ki?
Kaderimiz onlar belirlememeli.
Gerçekten bakın şimdi bir kiralık eve çıksanız mesela e, yani kiralık eve de çıkamıyorsunuz artık. Bakın.
Geçim, ekonomi nasıl? Kamera bakın nasıl gidiyor?
Efendim?
Yaşam, geçim, ekonomi, paranız, pulunuz var mı yok mu?
Bir şey, başka soru sorsanız.
Ne sorayım mesela?
Başka konu yok mu ya? Hep siyaset mi konuşacağız?
Bu yaşam, geçim, siyasette ekonomi bu.
Ekonomi mi?
Ne sorayım?
Ben anlamam ki öyle şey.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Öğrenci misin? Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum.
Ne, nasıl geçiniyorsun peki?
Nasıl geçiniyorum?
Para babam veriyor, abim veriyor, kim veriyor?
Gökten yağıyor.
Gökten.
Evet.
Kimle kimle kalıyorsun?
Gökten dolar yağıyor.
Kimle kalıyorsun?
Ailemle.
Ailenle.
Evet.
Gökten dolar yağıyor.
Başka bir şey yok mu soru ya? Hep
Ne sorayım? Belediye seçim, belediye, belediye kime oy veriyor? Belediyede kime oy verecek?
oy kullanmadım ki ben.
Kullanmadım. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin mi etmesin mi? Tamam. Şirin evlerde ne istiyorsun? Ne eksik burada? Ne olması lazım?
Şirin evlerde bence her şey tam ya. Güzel değil mi? Eğlenceli değil mi?
Sıkıntı yok.
Yo, ben seviyorum burayı ya, güzel.
Nasıl bir soru sormamızı isterdin mesela? Sen konuş.
Nasıl?
Mikrofon sana serbest. Buyur.
Ben, ben o zaman ben tutayım. Ben size sorayım.
Konuş. Sen ne diyeceksin?
Ee, merhaba öncelikle. Ben bu sefer soruları burada ben sorarım.
Sor. Ne soracaksın?
Tamam, soruyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Burcunuz ne?
Ayı.
Ha?
Ayı burcu.
Ayı mı? Ha.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Yaşam.
Siz nasıl?
Teşekkür ederim. İyi olacağız. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Dünya yüzünde, dünya yüzünde en kötü bir ortam Türkiye'de.
E, uçuyoruz diyenler var. İHA, SİHA, yol, köprü, baraj.
kırk sene çalış, kırk sene çalış, kırk sene sonunda iki bin beş yüz lira asgari ücret beş bin lira al. üç bin beş yüz lira asgari ücret yedi bin lira al. Asgari ücret on bir bin beş yüz lira, sen alacaksın on bin iki yüz elli lira.
Niye? Ha,
Hangi ahlak bu?
emekli değil mi?
Evet, hangi ahlak? Türkiye'de bütün benim tarzımda kırk senesini, kırk sene ya evladım, şimdi adam yirmi sene çalışmış emekli olmuş, on sene çalışmış emekli olmuş.
Bir de yedi buçuk alan var.
Adam yirmi beş sene çalışmış emekli olmuş.
Ben yirmi ben yirmi altı yıl çalıştım, daha on yılım var.
Yapmayın, yapmayın. Ah, ah, ahlakın dışına çıkmayın.
Bir kişiye oy veriyorsanız ileriki tarihlerine bakın. Ben yirmi senedir kağıthaneliyim. seksen altı yılından beri. Benim kadar tanıyamazsınız.
Tüm yönetiyorlar efendim.
Ne? Ne kötüsü? Türkiye'yi batırdı, berbat etti.
Uçurduk diyorlar onlar.
Neyi uçurdu? Kendi çocuklarını Amerika'ya bilmem nereye gönderdi.
Köprü yaptık, yol yaptık.
He, alkışlayın.
Yapamıyor mu? Ne zamandan beri bozuldu efendim hükümet?
Ya seçildiği günden beri aynı.
İlk seneden beri.
İlk seneden beri aynı. Tanıdığım insan. Beşlerde gidin sorun. Beşlere gidin sorun.
Evet, kötü Kemal Bey'le kötü ayrılmış.
Ne, niye ayrıldı? Eşek etiyle sucuk yaptıkları için mi? Hadi gidin ya. Futbol sahasını yetmiş beş senesinde doldurtup futbol oynanacak hale getirttirdim. Gidin bakın ne halde.
Ne yapmışlar şimdi? Söyleyin işte.
Hep tarafını söktüler. Yeniden Bodrum kardeşini. Ya neler yapmadılar. Koca, koca, koca Sinan Kulübü orada amatör kümenin oynandığı futbol sahasını gidin bakın.
Yakında inşaat yaparlar oraya.
Afrika'da yok bu, Afrika'da.
Yapamıyorlar.
İlkokul barakaydı. Buranın ilkokulu barakaydı. Hababam sınıfını yazlık sinemalarda buranın çocuklarıyla sahneye koydum, götürdüm. Yapılırken ellerine parayı saydım. Siz neden bahsediyorsunuz? Hangi ahlaktan?
Evet, biz ahlaktan bahsetmedik. Ahlak yok.
Ha?
Biz, biz, ahlak, biz bahsetmedik.
Ahlak çok değil mi? Ben herkese bağırıyorum, ahlak çok. He, cebi, cebindeki parayı çalıyorlar, ahlaklı oluyorlar değil mi?
Ahlak ve maneviyat yok. Ben bir şey demedim. Siz dediniz efendim.
Alk, alkışlama.
Ben ahlaktan bahsetmedim.
Ben, ben alkışlayacağım onları. Tamam mı? Alkış.
Ekonomi nasıl gidiyor? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Vallahi ekonomi batmış zaten. Yani her şey aldı başını.
Sizden önce birisi dedi ki lokantalar dolu, pastane dolu, herkesin parası var dedi. Param yok diyenler yalan söylüyor dedi.
Parası var da e şimdi gençlerin falan geleceği gitti yani neticede.
Öyle mi?
Evet, gençlerin geleceği satın hiçbir şey alma şansları yok şimdi artık.
Ev alamazlar, araba alamazlar.
Bizler bir şeyler biz alabiliyorduk zamanında. Şimdi bunlar hiçbir şey alamadığı için harcamaya yöneldi herkes artık.
Nasıl bir şey alamıyoruz.
Bir şey alamıyoruz dediler, harcamaya yöneldiler.
Belediye seçiminde oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz yine.
Ekrem İmamoğlu. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Vallahi bence etmeli.
Etmeli. Çok teşekkür ederim.
Bence etmeli. Rica ederim.
Saygılar.
Çok kötü.
Şimdi önce birisi dedi ki herkeste para var dedi. Lokantalar dolu.
Kim o dedi? Kim ne? Bana göster.
Bir vatandaş dedi gitti.
E bana göster onu ben.
E gitti nerede göstereyim? Güzel gitti.
Allah Allah. Aa, babacığım.
Dedi ki lokanta dolu, pastane dolu, A V M dolu, cadde dolu, sokak. Bunlar ne yapıyor dedi para yoksa.
Para, o parası olanlar orada, olmayanlar geberip gidiyor. Şu anda hepsi çöpte.
Kötü mü ekonomi?
Oo, hem de nasıl, hem de nasıl.
AK Parti yönetebiliyor mu yönetemiyor mu?
O bitti.
O bitti. O bitti. Peki belediye seçiminde kime oy vereceğiz?
Ben e, İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na. Kemal Bey istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Etmeli.
Etmeli. Teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Abi, yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Abi sendeyiz. Vallahi abi krallar gibi gidiyor işte gördüğün gibi.
Motoru için.
Yani kask var abi, nasıl yok, sen bize emniyete niye etiket ediyorsun şimdi?
Ama kask yok. Efendim gerçekten market, çarşı, pazar fiyatı yüksek diyorlar da.
Evet abi. Bırak şimdi makarayı gırgırı.
Sizce nasıl yani?
Yani şimdi bize kalırsa abi güzel her şey. Yok.
Belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Belediye seçiminde kim çıkacak ki?
Bütün partiler var.
Kimler var abi?
C H P, AK Parti, Refah, Saadet hepsi var.
Tamam kim? Refah biraz daha sıcak abi.
Yerine Refah.
Tabi.
Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Abi şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da Kemal Kılıçdaroğlu kendini zaten kepaze etti bütün seçimlerde mi?
Abi başta.
Ama şimdi bu adam zaten kalsa da bir fark etmiyor ki. Adam yerini tutuyor, yerini. Anladın mı? Onun zaten yaşı kemale ermiş. Kaç yaşına gelmiş adam daha yaşını tutuyor, anladın mı? Yerini kovalıyor yani.
Yeter diyorsun.
Tabii canım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Bilerek yapıyor ha.
Boşuna küfür yiyor ya çocuk.
Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Nereye bakın çeksin arkadaşlar. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok güzel. Gayet güzel yaşıyoruz.
Öyle mi?
Her sıcak ya, o yüzdendir ya.
Ne dersiniz? Öyle mi?
Ekonomi çok iyi.
Ekonomi çok iyi.
Uçuyoruz da ya.
Öyle mi?
He müthiş.
Şikayete gerek yok.
Ne şikayeti ya? Şikayet vatan hainidir.
Belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Ya ben burada yaşamıyorum. Ama e, vermeyeceğim ya. Oy vermeyeceğim aynen.
Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Ya versek de oyumuz e, yani bir anlamı yok. İrademize kayyum atanıyor yani.
Yok en azından sen ver ki o ayrı bir şey. Ben şu, biz şu an oyu diyoruz yani. Kayyumu o, o ayrı bir şey.
Hı hı.
Sen vermeyeceksin yazık.
Kılıçdaroğlu etmemeli.
İstifa etmeli mi etmemeli mi? Niye?
Ya çünkü C H P tarihinin en başarılı sonucunu aldı yani.
Öyle mi?
Aynen.
İyiyiz yani. Ha, bu,
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim? Soruyorum.
ya ekonominin yaşam da işte belli yani.
İşte iyi mi kötü mü geçinebiliyor mu?
Ya şu hatta şu şartlarda iyi değil.
Ne zaman iyi olacak?
Vallahi bilmiyorum ne zaman var. Varnaz e, şu anda bir emekli e, milletvekili maaşıyla yüz kırk yedi bin lira maaş alıyorsa normal bir emeklinin on beş bin.
yüz kırk yedi, yüz kırk yedi almıyorum. Mevcut maaşıyla emekli maaşı bir olursa.
İşte ben de onu diyorum bak, emekli milletvekili bir de milletvekili maaşına yüz kırk yedi bin lira maaş alıyor. Bugün e, bir emekli yedi bin beş yüz lira alıyor. Bir emekli en az on beş bin lira alması lazım.
Ama emekliler onları milli iktidar yaptılar. Emekliler öyle.
Ya ben de oy verdim. Ben AK Partiliyim. Evet. Cumhur İttifakı'na oy verdim ama şu anda
Niye, niye arttırmadı sizin maaşınızı?
ya abi anlamıyorum ben ki işte yani dediler emekli maaşına ne?
Şu an kızgın mısın? Şu an şu an kızgın mısın?
Ya tabii kızgınım yani yani tabii kızgınız yani. Şu anda Abi şu anda bak ben şey konuşurum.
Reis karşında olsa ne derdin? Gel amca.
Şu anda Cumhur İttifakı yüzde on oy kaybetti.
Değil mi bu emekliler?
Ben bir Cumhur İttifakı olarak ben oy verdim ben. Ben yetmiş şeyimiz var bizim yani yetmiş seçmenimiz.
Yarın olsa yine verir misin?
Ne? Ya düşünmem lazım. Ya illa ki yani veririm ama yani şeyle veririm yani.
Zoruna.
Zorla.
Ee, belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Zorla değil ama veririm.
Belediye seçimi.
Ben vallahi belediye seçiminde M H P'ye vereceğim oyumu.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu zaten istifa etmesi lazım abi.
Vakti gelmiş.
Ya abi on üç seçim kaybeden bir lider o partinin başında duruyorsa, şimdi bazen diyor ya e, Tayyip Erdoğan'a diktatör.
Yazık.
Aslında diktatörün önde gideni o.
En azından o kazanmış, sen kazanmamışsın.
Ya kardeşim on üç seçim kaybetmişsin, hala orada duruyorsun. Muharrem İnce'yi tuvalet önünde beklettin. Ee, Mustafa Sarıgül'ü partiden attın. Doğru. Muharrem İnce bugün tek başına yüzde otuz iki oy aldı iki bin on dokuzda.
Tek başına C H P'nin oydu canım, tek başına olur.
C H P'nin oyuydu ama şimdi elli parti birleşti. Kaç oy aldılar?
kırk sekiz aldılar.
Yüzde kırk sekiz mi?
He.
Şimdi H D P'nin oyu olmasa alsın bakayım yüzde kırk sekizi.
Olsun sonuçta o öbürü de M H P'ninkini aldı.
O abi aldan oldu yine Cumhur İttifakı yüzde yüzde altı fark attı onlara.
Dört buçuk.
Dört buçuk, beş buçuk aldı ya adam şu şartlar altında.
E göçmenlerin oyunu almış diyor, çalmış diyor.
Ya boş ver sen bu işler hikaye ya. Göçmen oyu nerede alıyor kardeşim? Anca göç, biz de gittik yurt dışına iltica ettik. Anca göçmen Türk vatandaşı olursa oy kullanır.
Tamam, Türk vatandaşı yapmışlar diyor.
Ya kim diyor onu ya? Ya olabilir.
dört yüz bin liralık ev alırsa dört yüz bin lira vatandaş öyle mesela Katarlar, Araplar dört yüz bin dolarlık.
dört yüz bin lira falan değil. Ha, ya kardeşim adam parası var. Bizim de yurt dışında bir sürü Türk vatandaşı insanlarımız var.
Ama bizim bizim kaderimizi bizim kaderimizi belirlemesine hakkı var mı?
Efendim?
Yani adam Katar'da bir kelime Türkçe bilmiyor.
E adam gelmiyor.
Bizim kaderimize oy verme hakkı var mı onun?
Abi Türk vatandaşı var.
Ben boşuna mı askerlik yaptım?
Tamam da Türk vatandaşı olduysa bak bizim Türkiye'de şu anda Avrupa'da az bir dakika az bir dakika mı?
Ya Türk vatandaşı yanlış veriliyor diyorum. Parayla verilmemeli, parayla verilmemeli.
Az bir dakika öyle düşünmeyeceksin. Her şeyi tek taraf düşünmeyeceksin. Şu anda bizim yurt dışında beş milyona yakın Türk var.
Kamera bakın. Tamam.
En az bunun bir milyonu benim kardeşlerim yerine normal Alman vatandaşı Avusturya'da o da orada oy veriyor.
Tamam.
Oy veriyor ama onun belli bir kuralı var. Hemen gelir gelmez bir sene içerisinde oy mu verdiriyor sana?
Ya
Onların kaderini belirleyebilir misin sen?
ya tamam belirleyemezsin. Ben de taraftar değilim o şeye.
Ee, belirleyemezsin.
Ben de yanlışım. Tamam veremez yani.
E tamam.
Burada ver, ben verir şey yapmıyorum.
O böyle önce dil öğretiyor. O, o, onlar gibi
Ya tamam
Kurallarına
düşünecek.
yanlış.
uyacaksın kardeşim.
Yanlış. Ben de ona yanlış diyorum.
E tamam, burada ipi, burada ipini koparan geliyor buraya, oyunu veriyor.
Desteklemiyorum ki. Ha aynen öyle. Ben de karşıyım.
E niye veriyor?
Bir kelime Türkçe bilmiyor, oy kullanıyor.
Bak ben şimdi ben şimdi maliyeci geldi, ma tuttu.
Ben de karşıyım buna. Evet.
Vergiye gireceksin. Tamam gireyim kardeşim. Suriyeli niye girmiyor? Oraya karıştırma. Niye?
İşte onda yanlışlık var.
Ben bak benim vergimi alacak.
Ben ben de ya, ben de ben de ona karşı çıkıyorum.
Bir dakika. Benim vergimi alacak. Bir dakika, bir dakika abi. Bak benim vergimi alacak Suriyeli'ye burada para ödeyecek. Sebep?
İşte Yanlış abi, yanlış.
Vergisi yok. Ya adama soruyorlar, diyorlar ki sen diyorlar nerelisin, ben Suriyeliyim. Vatandaşlık aldın mı diyor. Almam ki diyor. Niye alayım ki diyor. Niye almıyorsun diyor. E vatandaşlık alırsam diyor yardımlar kesilecek. Böyle bir mantık var mı ya?
Ya şimdi şöyle ustam ya.
Artık yeter yeter. Türkiye ayaklan Türkiye
Yeter ya. Bu ne ya?
Ya doğru doğru yani
artık ayak ayaklanması lazım.
Kendi memleketimize şey olmadık ya.
Ayaklanması lazım.
Ayıptır, günahtır ya.
Hem yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ya kardeşim asgari, asgari ücret on bin dört yüz lira. Değil mi? on bin dört yüz lira, on bir bin dört yüz lira.
Evet.
Bir dakika. Asgari, e, on bin liradan aşağı kira var mı?
Yok.
E ya matematiğe aykırı şeyler bunlar ya.
on beş bin yok bu yüz metre.
Yani oluyor ama işte.
Ama oluyor.
Şimdi kardeşim asgari bak iki bin sekiz yüz elli iken asgari ücret e, iki bin sekiz yüz elli iken e, kiralar burada bin yüz bin iki yüz lira civarında idi.
Matematik gücüne ters.
Üçte bire tekabül ediyor değil mi? Üçte bir.
Doğru.
Şimdi asgari ücret ne kadar?
on bir bin dört yüz.
Ev kirası o kadar zaten. Şimdi asgari, asgari, asgari ücret şu an yirmi beş bin liradan aşağı olmaması gerekir.
Evet, o kadar şans, şanslı bulursa.
yirmi beş bin.
Ve hiçbir şey atmamak kaydıyla, evet.
E tabii yani yirmi beş bin liradan aşağı, aşağı olmaması gerekir. Mantık, e tabii ki mantık onu götürüyor yani.
Ekonomi sabit durmak kaydıyla, aynen doğru. Belediye seçiminde R'yi kime vereceğiz?
Ya kime vereceğiz? Bunlara mı vereceğiz?
Siz söyleyin biz değil mi?
Ya ben sol görüşlü bir, bir insanım.
C H P yazdık.
E, C, C H P'ye vereceğim. Başka kime vereceğim?
Kemal Bey istifa etmeli mi etmemeli mi efendim?
Ya etmeli aslında.
Etmeli.
Yaşlar, yaşların, bak yaşların gitmesi lazım. Bahçe, yani yaşların gitmesi lazım.
Biraz gel önünü kapatmayalım.
Bugün Kılıçdaroğlu, bugün Tayyip Erdoğan, bugün Bahçeli, bugün buna benzer insanların gitmesi lazım kardeşim.
Gençler gelsin.
E tabii gençler gelsin ya, nedir bu ya?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.